Gel. Haydi yürü Arlo. Bugün uzun zamandır, uzun zamandan beri ilk defa video çekiyorum. Çeto'yu kaybettikten sonra. Çeto yok artık. Videoda çekmiyordum zaten. Arlo'yu dışarıya çıkarmak için kardeşimgilde yattım. Arlo beni yoruyor. Çok çekiyor. Aşırı derecede çekiyor. Yordu beni, terletti diyebilirim. Bu parkın bu kısmına ilk defa geldik. Karşıdan köpekler geliyor. Her yerde artık Çeto'yu hatırlayacağız. Arlo köpeklere karşı friendly. Gel. Onun köpeği friendly değilmiş. Ne tarafa gitsek şu tarafa gidelim. Gel. Bura futbol sahasına çıkıyor olabilir. Gel. Video çok oynuyorsa kusura bakmayın. Arlo'yu zapt edemiyorum. Şimdi Arlo benim büyüttüğüm bir köpek değil. O yüzden serbest de bırakamıyorum. Ne tepki vereceğini bilmiyorum. Leash'te köpek gezdirmek gerçekten zor. Konforlu değil. Yordu beni. Sabah erken saatte çıktık dışarıya. Arlo, Alman Pointer, German Pointer, Alman av köpeği. Güzel bir köpek.
üç yaşına kadar av yaptı. Kardeşim İngiltere'de av yapıyor. Arlo da üç yaşına kadar yaptı. Şimdi ava gitmiyor. O yüzden suya atlamayın, yüzmeyin. Demek ki burada su var. Çamur her taraf. Suya doğru gidelim. Aslında bu Arlo'yu burada bırakmamız lazım. Bırakacağız ki bu doya doya yaşasın. Şurada ördekler var. Sesleri geldi. Dur Arlo izin verse biraz. Dur Arlo. Ördekler şurada yolun üstünde. Arlo şimdi onlara hamle yapar. İçgüdüsel olarak ava odaklanmış bir köpek bu. Oo, burada bayağı ördek varmış. Gel Arlo. Seni bırakayım mı Arlo buraya? Üstümüzü de ıslattı Arlo. Şöyle Arlo'yu bir atabilsek, poşetimiz düştü. Onu alalım. Dur Arlo. Videoda dediğim gibi oynamalar çok olabilir. Ördekler bayağı varlar. Bu burası büyük bir göl. Ee, bir önceki videoda Arlo'yla yaptığım videoda diğer tarafını çekmiştim sanırım. Haydi gel, haydi gidelim Arlo. Bu sıradan bir mahalle arası park. İngiltere parklarıyla ünlü. Çok güzel parklar var. Oradan büyük bir kuş gitti ama Arlo bırakmıyor ki. Arlo beni döndürüyor. Etrafımda döndürüyor beni Arlo. Benim kaldığım, yaşadığım yer buraya uzak. Yoksa ben Arlo'yu her gün çıkarırım yani. Hele de Çeto'dan sonra. Çeto'yu özlüyorum. Dur, dur Arlo dur. Öldürdün beni ya.
Çeto'yu özlüyorum. Eski fotoğraflarına ve videolarına bakıyorum. Özlem gidermek için. Ama işte hayatın içinde olan şeyler. Bir daha İngiltere'de bir hayvanla dostluk bağı kurmak istemiyorum. Çünkü etkiliyor. Kaybedince insan üzülüyor, etkileniyor. O yüzden diğer iki köpek var aslında. Artis'le Maya var. Onlarla o bağı kurmak istemiyorum. Çeto benim kankamdı. İlk göz ağrımdı. Üç yol var şimdi. Yol ayrımındayız. Bir, iki, üç. Hangisine gidelim? Şuradan bir tarım makinesi geliyor. Çeto bak görüyorsunuz Çeto'nu, şey, Çeto diyorum. Arlo'nun man yaptığını görüyorsunuz. Dur Arlo dur. Zinciri elimden gitse bunu bir daha bulamam ben buralarda. Dediğim gibi görüntüdeki o oynamadan da dolayı şimdiden kusura bakmayın. Zor bu köpekle beraber video çekmek. Bu çitler benim sevdiğim çitler. Tahta olan şeye bayılıyorum. Doğal olan şeye. Buradan bir tekne gidiyor. Bu kanal Livali. Benim Çeto'yla video çektiğim yere kadar uzanıyor bunun devamı. Kömür taşıyan bir bot. Kömür ve tüp taşıyor. Gaz. Köpekleri de var. Hay. Adamların köpeği de şeyin üstünde. Botun üstünde. Şu, şu halime bakın. Sürüklüyor beni resmen Arlo. Bu Livali nehrinin devamı Thames'e doğru gidiyor. Thames'e bağlanıyor. Hatta bu nehirden eskiden bu botlarla tekne ya da bot işte bunlar. Bunlarla kömür ve tahıl taşırlarmış e, şeye Thames Nehri'ne. Oradan da sanırım dağıtım yapılıyor. Buralardaki yerleşim yerlerini e, tarımsal ürünleri veya işte kömür ve buna benzer özel tüketim ürünlerini Thames Nehri'ne ulaştırıyor. Bu botların işlevi o. E, aşağıda, aşağı tarafta benim Çeto'yla video çektiğim yerde orada şey yapıyorlar. İçinde yaşıyorlar. Artık onlar fantazi kısmına geçmişler. Ee, ama asıl işlevleri taşımacılık. Buralar güzelmiş. Burada da bir nehir var. Dediğim gibi şu ahşap yapılara bu bir oturma yeri. Doğal. Ee, bank gibi yapmışlar ama doğal bir şey. Bayılıyorum bunlara. Seviyorum yani. Şu, şu halimizi görüyorsunuz. Köpek bana da alışmamış. O yüzden çok çekiyor. Doğasında bunun koşmak var. Hayır. Hatta bu köpek bazen avda bile kayboluyor diyordu kardeşim. Heyecanlanıyor. Ee, kendini kaybediyor yani. Alabildiğince gidiyor. Bir tane e, av düdüğü var kardeşimde. Onu çalınca o düdüğün sesine geliyor tekrar. Yoksa kaybolup gider mi? Bir geyik görse, burada geyik de var da hiç karşıma çıkmadı. Geyik olduğu söyleniyor bu parkta. Karşıma hiç çıkmadı. Ee, bu Arlo bir geyik görse, bir tilki görse, bir tavşan görse, tavşan da muhtemelen vardır. Tilki zaten var. Bunu bir daha bulamayız yani. Haydi gel haydi. Sonbahar mevsimi. İngiltere yağışlı bir bölge. Dört mevsim yok burada. Bir buçuk mevsim var. Yağmur, soğuk ve kapalı hava var. Su seviyesi yükselmiş. Bugünlerde yağışlı havalar. Haydi. Çok nadir sel, sel olur buralarda. Şehir merkezinde önlemleri alınmıştır. Yoksa çok yağışlı bir yer. Her an tehlike arz edebilir.
Buralar böyle alabildiğine gidiyor. Burada bir köprü daha var. Hava biraz güzel olacak. Köpeğin de normal olacak. Gezeceksin buralarda. Köpeğin bu işlevi var. İnsanı rahatlatıyor. Doğayla baş başayız. Kimse de yok fazla. Sabah erken bir saat uyuyamadım. Bir de Arlo'yu düşündüm. Buraları alabildiğine gidiyor. Balık tutmak yasak diyor. Yasaksa yasak, burada tutamazsınız. Şu tarafa bir yol gidiyor. Ben gitmeyeceğim. Tekrar döneceğim ben. Burada parkın e, konumunu veriyor. Nerede ne var. Haydi gidelim. Tekrar ben geldiğim yerden döneceğim. Videoyu da kapatayım yavaş yavaş. Şuraya da Çeto beni düşürmezse, Çeto diyorum. Çeto'yu andık bu videoda da. Belki de hayatımız boyunca unutamayacağız. Düşüyordum. Düşüyordum. İyi kurtardım. Vallahi. Şurada karabatak var. Dur ya, dur dur, etrafında döne döne. Dur. Şurada bir iki tane değişik su kuşu var. Dur Arlo, dur. Su bayağı yüksek yani, bayağı ee, çoğalmış. Haydi. Haydi gidelim Arlo. Bir tane kapak fotoğrafı alsaydık Arlo'ya iyi olacaktı. Gel bakayım. Yok. Artık videodan keseceğiz. Şurada kaydım. Şurada az daha bir seksen üç uzanıyordum. Boyum bir seksen üç. Videoyu kapatalım. Umarım Çeto da bizi bir şekilde hissediyordur. Ruha inanmadığım halde böyle doğaüstü bir cümle kurdum. Çeto gitti artık. Kül oldu. Bizi hissedemez Çeto. Haydi. Sevgiyle kalın. Dostça kalın. Şu güzelim doğaya emanet olun. Doğa sizi korur.